Alo. Evet, sayısal lotoyu tutturdum. Gerçekten tutturdum lan. Zenginiz artık. Var ya neler neler yaparız bu paraya ya. Zenginiz lan artık. O kadar sene çalış. Gel şu sayılarla zengin ol. İşte kanka kader.
Bu suyan oldu amına koyayım ya.
Allah! Mesut! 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 Lan kalk Mesut!
Ya anne 5 dakika ya.
Lan dakikanı sikerim, kalk Mesut!
Ne oluyor lan?
Lan oğlum tutturdum lan.
Neyi tutturdun oğlum?
Lotoyu tutturdum. Allah!
Ne tutturdun?
Loto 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 oğlum, loto tuttu.
Tut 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 tut.
Tuttu tuttu.
Allah! Tamam.
Zengin olduk lan.
Şey aç, televizyon aç.
Zengin olduk oğlum.
Televizyonu aç oğlum.
Zengin olduk.
Televizyonu aç. Kalk televizyonu aç. Aç aç televizyonu aç. Kumanda. Şey, götür şu kumandayı çabuk. Aç. Elim titriyor. Aç aç. Arkandayım.
Günaydın Türkiye. Herkese Mouse TV'den selamlar. Dün akşam Türkiye'nin değil dünyanın gelmiş geçmiş tarihindeki en büyük, en ilginç, en garip olaylarından birisi yaşandı. Şans oyunlarının rakamlarını tam 2 milyon kişi tutturdu. 2 milyon kişi. Yanlış duymadınız. Tam 2 milyon kişi aynı rakam yazmış ve bunların arasında ben de varım. Kişi başı sadece 5 lira düşüyor. Ben böyle hayatı sayın seyirciler amına koyayım. Sikeyim böyle hayatı. Başka bir ülkeye taşınmayı düşünüyorum. Hatta şu an ilham aldım. Bir hafta sonra düşünüyordum. Şu an gitmeyi düşünüyorum. Gidiyorum ben sayın seyirci. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Ve şimdi de spor haberleri.
İyi günler, Mouse TV'den herkese günaydın. Dün gece Real Madrid'i Şampiyonlar Ligi yarı finalinde eleyen Adana Demirspor finalde Karşıyaka'nın rakibi oldu. Fenerbahçe Messi ile anlaştı. Cristiano Ronaldo verdiği bir demeçte çocukluğumdan beri hayalini kurduğum Manisaspor'a imza attığım için çok mutluyum dedi. Ve gel gelelim dün gecenin hayal kırıklığına. Beşiktaş kendi evinde oynadığı Ankaragücü maçını eğer 6-0 kaybetseydi kümede kalacaktı. Ancak dün geceki maç 7-0 bittiği için Beşiktaş küme düştü. Spor haberlerinin sonuna geldik. Herkese iyi günler.
2 milyon kişi mi?
Hay ben senin şansını sikeyim.
Şaka mı lan bu?
Rüyada mıyız oğlum, ne oluyor? 2 milyon kişi nedir ya?
Oğlum hem milyonlardan olduk. Hem Beşiktaş küme düştü. Lan oğlum Şampiyonlar Ligi finalinde Adana Demirspor'la Karşıyaka nedir lan?
Abi ne oluyor bu ülkeye lan? Neredeyiz biz?
Sikerim öyle şansı ya. Ben hazırlanıp Betül'le buluşacağım.
Hay ben şansımı sikeyim ya. Lan ne güzel. Bahtiyar ne yapıyorsun lan?
Hava da yağmurlu lan.
He ya, soğuk ama hava. Kalın giyin ha.
Tamam.
Çıkıyor musun?
Aynen Betül'le buluşacağım.
Ha iyi bakalım, selam söyleyin ya.
Aleykümselam. Sen ne yapacaksın lan?
Hiç. Hiçbir şey yapmayacağım ki. Öyle. Takılacağım burada biraz. Film falan seyredeceğim.
İyi yat yat götün büyüt.
Ne yapayım be oğlum? İş güç yok.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Eyvallah kanka, görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Haydi. Daha az önce yağmur yağıyordu lan.
Hemen senin kitabın hepsini içtim, tamam mı? Ben onu da yiyeyim de sonra gidiyorsun. Ne oldu lan?
No.
Niye geldin?
Dışarıda güneş adamı ısırıyor oğlum, baksana.
Güneş mi? Hani nerede?
Nerede mi?
Az siktir. Harbiden güneş çıkmış lan.
Oğlum gözün görmüyor, burnun deliklerini de mi görmüyor?
Burun deliklerini nasıl görsün oğlum? Ne yapacaksın şimdi?
Aa sus lan, Betül arıyor.
Hay.
Efendim aşkım. Ha. İyi. Ne yaptın? New York mu?
Yok.
Saçmalama be. Alo. Betül. Abi böyle şans mı olur ya?
Ne oldu oğlum? Bahtiyar. Ne oldu lan? Kanka ne oldu?
Oğlum.
Ne? Anlatsana oğlum.
Betül'ler New York'a taşınacakmış ya.
<laughs> New York mu?
Aynen.
Hay ben senin şansını sikeyim kardeşim, gel gel. Canım ya. Tamam tamam, şey yapma fazla kendini üzme, tamam oğlum siktir et.
Oğlum böyle şans mı olur ya?
Oğlum hakikaten yani bu nasıl bir şans?
Takım tutarız, küme düşer. Kız severiz, New York'a gider. Biz niye yaşıyoruz oğlum? İddia tuttururuz, 2 milyon kişi tutturur.
Harbiden. Aa bir dakika, telefonum çalıyor. Abim arıyor lan. Ha abi buyur. Eyvallah abi, sağ ol, sen nasılsın? Çok sağ ol, işte ne yapıyoruz, biz de öyle uğraşıp duruyoruz. Sen ne yapıyorsun, iyisin? Eyvallah abi, sağ olasın. Çocuklar nasıl abi? Yenge falan iyi mi? Aleykümselam abi, sen çok selamlar millet. İyiler yani, hay eyvallah. Ha abi buyur abi. Miras mı? 2 trilyon mu? Tamam abi. Tamam tamam tamam. Eyvallah abi, eyvallah, görüşürüz sonra. Eyvallah.
Ne mirası lan?
Kanka. Dedemden bize 2 trilyon para kaldı oğlum. Zengin olduk.
Kardeşim benim be.
İşte bu ya. İşte bu. Biliyordum oğlum bir gün çok zengin.
Bir araba alırsın değil mi lan?
Ya araba senin köpeğin olsun oğlum.
Köşeyi döndük sonunda lan.
Ya.
Helal olsun sana be.
Abi şimdi öldük mü biz abi? Çok güzel.
Şansımıza sıç. Abi 2 gün ver bize be.
Abi bari bir gün olsun ya. Bak hareket çekiyor. Şansımız sikim bak diğer.